Bilanço analizi yayınlarımız hız kesmeden devam ediyor. Az önce Emre Bey'le Brisa'yı değerlendirmiştik. Şimdi de Ali Kerim Bey'le birlikte Migros ve Anadolu Efes'in bilançolarını ele alıyor olacağız. Hoş geldiniz Ali Kerim Bey.
Hoş bulduk. Günaydın herkese.
Şimdi isterseniz Migros'la başlayalım.
Tamam, hemen başlıyorum. Ee, öncelikle rakamlar e, oldukça güçlü. Yani e, biz e, ilk çeyrekte genelde gıda perakendecilerin e, marjlarının düştüğünü görürüz. Bu her sene böyledir. E, bunun sebebi de e, e, gider kaleminin e, büyük parçalarından biri olan e, personel giderleri yeni yıl zamlarıyla beraber e, gelir gider tablosuna etki yapar. E, daha sonra e, yıl ilerledikçe ve rakamlar arttıkça e, bunun etkisi azalır. E, fakat Migros'ta gördüğümüz bizim e, bu çeyrekte e, şirket marjlarını e, sabit tutmuş dördüncü çeyrekte. Yani e, FAVÖK marjına baktığımızda altı nokta üçten e, altı buçuğa e, yükseltmiş ki bu çok olumlu. Yani genelde burada yüz iki yüz bazlık çeyreksel düşüşler görürüz. E, yıllık bazda da beklentilerimize paralel e, yüz otuz iki bips, yüz yirmi iki bips e, aşağıda marja. E, velhasıl e, FAVÖK'ü beklentilerden e, yüzde yirmi yukarıda geldi. E, net kâra baktığımız zaman da e, piyasa beklentisi üç yüz üç milyondu. E, beş yüz altmış milyonluk bir e, net kâr e, açıklandı. E, yani biz biraz daha agresiftik. E, bir milyar net kâr bekliyorduk ama e, neredeyse bizim net kârımızı bile tutturuyormuş yani şirket. E, dolayısıyla bu açıdan e, çok olumlu. E, buna ek olarak e, şirket e, yıllık e, satış hedeflerinde az arttırdı. Yani yüzde yetmiş beş seksenlik bir büyüme beklerken şu anda seksen seksen beşlik bir büyüme bekliyor. Onun dışında e, beklentilerinde bir değişiklik yok. E, nakit durumuna baktığımız zaman orada da aslında sağlıklı bir e, gelişim var. E, yani finansal nakit dediğimiz, yani elindeki e, para, yani e, nakit eksi e, finansal borç kalemi e, üç yüz milyon T L'lik bir artış göstermiş ve beş nokta yedi milyar T L'ye yükselmiş. E, toplam nakite baktığım, yani toplam net, net borç pozisyonuna baktığımızda ise, ki bunun içinde kira yükümlülükleri dahil, e, orada overall'da altı yüz on bir milyon T L'den e, yüz, e, yüz E, yirmi üç milyon T L'ye e, bir düşüş var. E, ama bu e, yani şirketin bugün telekonferansı olacak. Orada da soracağım ben ama bu muhtemelen e, yeni yılda hani e, kiraların artması ve buradaki yükümlülüklerin artmasıyla ilgili bir muhasebesel e, bir e, değişiklik. E, önümüzdeki çeyrekte e, ben Migros'un e, şeyinin e, yani finansal nakdinin zaten artmasını bekliyoruz. Artıyor da ama toplam net e, net e, e, nakitinin de e, artmasını bekliyorum. Zaten bir yedi yüz milyon T L'lik bir e, gayrimenkul satışı olmuştu. O gelecek. Üstüne işlerden gelen nakit gelecek. Dolayısıyla burada şirket bizim beklentilerimiz önünde hala performans göstermeye devam ediyor. E, bizim hedef fiyatımız burada iki yüz seksen T L. E, bu hedef fiyatımızı da e, şu aşamada koruyoruz. E, de, yani e, e, oldukça olumlu bir bilanço e, diyebilirim. E, Anadolu Efes'e baktığımızda e, oradaki rakamlar da e, bizce e, gayet sağlıklı e, bir yıla başlangıç e, gösteriyor. E, yani şöyle ki e, şirketin e, FAVÖK'ü e, beklentilerden yüzde dokuz yukarıda geldi. E, satışları da beklentilere paralel geldi. Şimdi baktığımız zaman e, dün Kola açıklamıştı zaten, özellikle yurt dışı taraftaki e, volüm bazlı artış e, yani Coca-Cola için e, en azından e, FAVÖK ve e, satış tarafında olumluydu. E, e, bira tarafı çok güçlü gitmiyor Anadolu Efes'in ama buradaki ana etki e, bizim gördüğümüz fiyat ayarlamalarından gerçekleşmiş. E, dolayısıyla bu da e, hem satışları hem FAVÖK'ü güçlü tutmakla birlikte marjları da e, oldukça güçlendirmiş. Yani şirket e, yani bu sektörde de genelde ilk çeyrekte marjlar e, hafif düşer. E, ama dördüncü çeyrekte on üç nokta iki olan e, FAVÖK marjı on altı nokta dörde yükselmiş şirketin ve yani düşük bir çeyrek olmasına rağmen yani şirket ilk çeyrekte negatif iki yüz elli milyonluk bir e, nakit, e, eksi nakit yazmış. E, ama ikinci, üçüncü çeyrekte satışların yani ikiye katlayacağını varsayarsak e, sezonsallıktan dolayı e, yani yirmi dört milyar T L'lik bir ilk çeyrekte satış var, yirmi dört buçuk. Yani bu elli milyarlara yaklaşacaktır. E, dolayısıyla yani Anadolu Efes beklentilerin, hatta şirketin kendi beklentilerinin aksine e, bu sene e, nakit yaratabilir. O bakımdan da biz bu sonuçları hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz. E, yani e, bu grupta işler iyi gidiyor gibi gözüküyor.
Peki Ali Kerim Bey, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.
Bilanço analizi yayınlarımız devam ediyor. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.